Herkese selam. Videoya geçmeden önce sizlere çok kısa bir duyurum var arkadaşlar. Açıklama kısmından Linux Arts yani tasarımcımın kanalına abone olup son yayınına veya videosuna gelip arkadaşlar bu videosuna veya işte yayınına like atıp yorumlarına da aynen bu şekilde güzel video ya da güzel yayın gibi güzel, e, hoş yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, Linux kalpleyecek hepsini. Hadi videomuza geçelim.
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
Arkadaşlar bugün Batın'a arkadaşlar kışkırtma çekiyoruz.
Abi Kuzey nerede kaldı ya? Bir saattir gelemedi.
Arkada şu an yani benim hiçbir şekilde e, sesimi duymuyor arkadaşlar o. Ve yani kurgu bir video değil. Tamamen e, kendi isteğimle şu an onu çekeceğim.
Hadi Kuzey gel ya gel.
Ben ona e, şu anda kola içmediğim halde kola almaya gittiğimi söyledim arkadaşlar.
Gel de şu videoyu çekelim.
Ve onunla bir video çekeceğimi, çekeceğimizi söyledim. Hemen şimdi mikrofonumu açıyorum ve arkadaşlar CraftRise'e geçince başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi oyuna girdim şu anda. E, Batın bana parti attı. Kabul ettim. E, Batın kanka o zaman girdim ben double ikiliye.
Heh.
Şimdi çekelim tamam mı kanka?
Evet.
Yanındasın değil mi? Okey. Hadi başlatıyorum videoyu. üç, iki, bir. Herkese selam arkadaşlar. Bir dakika tekrar başlayalım. Detone oldum. Herkese selam arkadaşlar.
Tamam.
Ben soy... Sessiz ol kanka lütfen.
Tamam.
<clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Ben Soy ve bugün Minecraft'ta ne, ne, ne oynuyorduk biz? Ha, Skywars. Öf. Bir dakika.
Skywars.
Şey kanka sen giriş yapsana ya. Yemin ederim. Ben sana çevireyim kamerayı.
Ama video benim mi? Ben niye giriş yapıyorum?
Olsun olsun ben detone oldum bugün çok. Önceki çektiğim videodan sonra ben bayağı bir detone oldum. Sen, al, sen Allah yoluna git bir.
Ananı ay. Kanka yardım et. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün garip bir video çekiyoruz. Anan öldüm.
Aga be bu arada yak.
Hadi kanka düzgün giriş yap ya.
Arkadaşlar. Tamam hadi giriyorum abi. Tamam hadi giriyorum. Herkese bak. Üf,
<laughs> Nasıl bir düştü kanka?
ya Batın ben hep senin yüzünden düşüyorum ya. Yemin ederim oğlum.
Ya benim suçum ne?
Oğlum ya öf Batın ben. Çıldıracağım abi ya. Hadi hadi bak çevirdim şu an kamerayı sana. F bir attım, gir kanka videoya. Hadi Batın. Bak bana bak bana bak bana bak ve videoya gir hadi. Bana bak. Gir.
Ay, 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 ay.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
Ben öyle mi giriyorum?
Ee, ben
Ben öyle mi giriyorum? Senden.
hepinize merhaba.
Senden bir alt olmayacak o belli abi.
Ben
Ben öyle girmiyorum videoya.
Ah.
Kardeşim senden bir altı olmuyor, onu anladım. Ben öyle bir video girmiyorum.
Yardım etsin.
Kaç kaç yıldır arkadaşımsın bilmiyorum mu benim video girişimi oğlum. Bu arada bir de G P S limitini açtım. Nasıl açtım lan G P S limitini ben? Öl.
Düş, düştük adam.
Tamam. Hayır. Ya Batı yine senin yüzünden düştüm bak ya.
İnşallah aldım.
Af.
Abi ya benim suçum ne abi? Ender Pearl'üm de vardı ne güzel. Abi ben de düştüm lan. <laughs>
Noob ya. Allah noob seni ya. Bu kadar noob olma bak Batın. Yoksa seni atacağım ha. Bu kadar noob olma, tamam mı? Yoksa harbi seni atarım.
Ya oğlum ben benim suçum ne?
Oğlum kötü oynuyorsun. Başka suçun var mı? Bu kadar kötü oynama oğlum.
Oğlum, oğlum ne kötü oynaması. Abi ateş topu buldum.
Ne ne kötü oynaması?
Abi,
Koy bir tarafına. Allah Allah.
hayır. Çok güzel. Aa, aa, aa!
Ya ne noobsun be Batın be.
Ya niye böyle bir şey yaptın?
Ne noobsun be kardeş. Ne noobsun be Batın be.
Niye altıma ateş topu atıp sen gittin ya?
Öf. Oğlum yani ne bileyim ya, Allah Allah. Sen niye benim önümden yol yapıyorsun o zaman?
Abi neden böyle bir şey yaptın?
Ya sen benim önümden gittin, Allah Allah. Sinirim bozma bak Batın ya. Allah Allah. Gülme ya.
Sen bugün normal mi?
O kadar noobsun ki anlatam anlatılmıyor bile. Gülüyorsun, kendi noobluğuna gülüyorsun anasını ya.
Ya sen, sen bugün normal değilsin.
Al koy bir tarafına şunu. Yo ne normal değilim oğlum. Çok kötü oynuyorsun ya. Yüzüne vurmayayım vurmayayım diyorum artık ama harbi yeter yani.
Abi sen
Bu kadar noobluk olmaz ki abi. Girdiğimiz oyunların hepsinde full oynayamıyorsun. Ölüyoruz. Çekemiyoruz video. Sonra tüm zevkim de gidiyor. Güzel oyna ya. Allah Allah. Adamı hasta etme. Önünde sabit duran adama vuramıyorsun oğlum.
Hmm.
Allah Allah. Önünde sabit duran adama vura, adama vuramayan kişi nedir ya? Önünde nasıl?
Hadi kanka.
Bak niye girdim mesela ya?
Çek çek çek. Ben namazdayım.
Öf tamam giriyorum videoya hadi. Giriyorum. Hazır mısın?
Gir hadi gir gir.
Herkese selam arkadaşlar, ben Soy ve bugün Minecraft arkadaşlar Skywars oynuyoruz ve yanımda da Noob Batın var. Ee, Noob Batın'la beraber yarım saattir video çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım bir şeyler yapabilir. İnşallah oynayabilir oyunu.
Ölmedim.
Ee, şöyle alalım. İlk defa şu an bana bu arada olta çıktı. Çok mutluyum. Ya Batın hadi gelsene. Ya Batın.
Oğlum kendin ateş topu atıp gidiyorsun.
Ya Batın ya. Ya Batın ya. Noob musun? Abi yarım saattir niye yol yapamıyorsun sen ya?
Bu hızlı yol da yok. Abi aşağı.
Ya nerede yapamıyorsun o zaman, niye jitter yapıyorsun sen ya? Neden, neden varsın o zaman oğlum? Madem jitter yapıyorsun.
Ya sen ateş topu attın gittin ya.
Tamam ben gittim, sen arkamdan yol yapmıyor musun? Allah Allah. Ne noobmuşsun ya?
Yap yap.
Ne essin ya?
Ama aşağı düştüm, aşağı düşürttürdün beni. Son anda tuttum.
Düşündü be be be. Düşündü be be be.
Tuttum.
İlk bir konuşmayı öğren oğlum. Allah Allah. Sonra oynamayı öğrenirsin sen, bırak yemin ederim sil craftrise'ı ya.
Bana blok ver.
Al. Bir dakika.
Ama blok.
Tamam tamam al işte atıyorum. Bekle. Al attım.
Ya bundan ne yapayım ben ya, düzgün blok.
Gidebilirsin. Yol yap işte. Allah Allah, ne ne yapacağım? Yol yapabilirsin.
Lan ya bir de önümü <laughs> kapatsın ya.
Kardeşim ben noob'ların benimle gelmesini istemiyorum. Sen çok noob bir insansın. Sen sen sil oyunu.
Sen
Sen sen sil oyunu kardeşim, tamam mı? Bir daha da benimle konuşma. Sen çok bu kadar noobluk hani fazla yani. Gel video çekelim diyorum, çekemiyoruz. Gel arkamda adam var, hadi dal adamı.
işte, işte şimdi, şimdi çekmiyor muyuz abi?
Bak hiçbir şey hiçbir şey yapamadım bak.
Kayda girmedin mi sen şimdi?
Yo ne gireceğim oğlum? Arkamdasın. Arkamdan adama ben vuruyorum full demir full elmas setli adama. Yardım bile etmiyorsun lan.
Tamam, tamam, tamam çekme, tam çek, çekme bana.
Tamam sen de çekmeyeceğim ben ya. O kadar noobsun ki artık.
Tamam.
Çağ atlamışsın amına.
Tamam ya, çok çok. Abi çok istiyorsan git başkasıyla.
Tamam kanka ya. Allah Allah. Bir de kanka diyorum hala sana.
Çok iyi.
Tamam kardeş çekmeyiz ya. Allah Allah. Ben gider Rufai ile çekerim. Göksel abiyle çekerim falan yani ya. Ne yapacağız?
Tamam o zaman çok çok istemiyorsan istemiyorsan git.
Ne yapacağım ben seni ya? Tamam. Takım ayrıl çek yürü git o zaman ya. Hadi ya. Bir daha da arama. Arama etme oğlum ya.
Tamam.
Ben seninle oynamam. Hadi.
Altı çek.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Görüşmemek üzere.
Hadi görüşmek üzere. <laughs> Hadi. Bu arada, bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dediğim gibi bu hiçbir şekilde kurgu değil bu arada. Tamamen e, bir, bildiğimiz kışkırtma çektim haberi olmadan. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten Batın'a böyle şeyler söylemem. Severim çok Batın'ı. Şimdi gönlünü alacağım onun ben. Aşağı atlayayım hatta. Şöyle kapatalım craftrise'ımızı. Gelsene be. Gelsene be. Bir şey diyeceğim. Önemli. <clears throat> Çok çok önemli. Ha alo. Duyuyor musun sesimi?
Ne oldu? Duyuyorum.
Kanka bu kışkırtma videosuydu.
Ya Allah cezanı.
Gerçi gerçekten kışkırtma. <laughs> <laughs> Mükemmel abi. Neyse arkadaşlar o zaman ee, bu videomuzun sonuna gel.
Ya delirdim ya.
Ya ne delirmesi oğlum? Bu kadar senin tepkilerin hoşuma gidiyordu. Kışkırtma çekeyim dedim. Hem de video fikri yok. Kışkırtma çekeyim dedim ben de yani.
Doğru. <laughs> Video atın.
<laughs> Neyse tamam.
Video atsam.
Videoyu yayınlayacağım, tamam mı?
Video atılan kanalım.
Tamam mı?
Okey.
Tamam.
Yayın. <laughs>
Tamam, helal et. Helal et.
Helal olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Anlayışlı olduğun için. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir o zaman. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve videoya da like atmayı unutmayın. Daha çok kışkırtma için de arkadaşlar e, tekrardan like atmayı unutmayın ve yorumlarda da bunu bana belirtebilirsiniz. Açıklamaya
Like şelalesi.
Aynen açıklamaya bu arada Batı'nın kanalını da koyacağım. Ona da yakın bir zamanda video çekeceğiz arkadaşlar. Hepsine abone olmayı unutmayın Lynx'le beraber.
Arkadaşlar bu videoyu dislike, dislike atın lan.
Hayır, dislike atmayın arkadaşlar. Neyse o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.